Merhaba, biraz orgazm uçurumu kavramını konuşalım mı? Ne demek orgazm uçurumu? Orgazm uçurumu erkeklerin, heteroseksüel ilişkilerde erkeklerin neredeyse bütün ilişkilerde orgazma ulaşmaları fakat kadınların bu oranı çok daha az olması. Peki bunun sebebi ne? Bu durum heteroseksüel ilişkilerde böyleyken lezbiyen ilişkilerde, eşcinsel ilişkilerde %74 oranında kadınlar orgazma ulaşıyorlar. Heteroseksüel ilişkilerde ise %61 oranında ulaşıyorlar. Bu Amerika'da yapılmış bir çalışmaya gösteriyor. Bunun sebebi cinsiyetçilik. Bunun sebebi kadın cinselliğinin anlaşılmaması, kadının cinselliği talep edememesi ve talep ettiğinde de bazen karşılık bulamaması. Kendi cinselliğini tanımayan kadın, kendi cinselliğine izin vermeyen kadın, bilmeyen kadın bunu heteroseksüel ilişkilerde zaten deneyimleyemiyor. Maalesef ki maalesef heteroseksüel ilişkilerde kadın erkeği tatmin etmek zorunda olan, erkek için dünyaya getirilmiş bir nesne gibi görüldüğü için kadın erkeğin arzularına cevap vermek için cinselliğin var olduğunu düşünüyor ve genellikle cinselliği erkeğe sunulan bir ödül gibi görüyor. Kendi hazzından birçok kadının haberi yok. Eminim ki hayatı boyunca hiç orgazm olmamış bir sürü evli kadın vardır. Bu belki birçok kişiye ayıp geliyor olabilir ama bu çok çarpıcı bir gerçek. Kadın ve erkek arasındaki uçurumu ve haksızlığı fark etmek için aslında cinselliğe bakabilirsiniz. Kadınlara, kız çocuklarına cinselliğin ayıp, yasaklı ve kötü biçimlerde anlatılırken erkek çocukların belli bir yaşa geldiklerinde cinsel ilişkiye girmelerinin nasıl da desteklendiğini ve seks işçileri aracılığıyla cinsel ilişkiye girmelerine akrabaları, dayıları, babaları, abileri tarafından aslında götürüldüklerini de biliyoruz. Bu hikayeleri de biliyoruz. Bu hikayeler çok normal. Çok normal karşılanıyor daha doğrusu. Fakat bir kız çocuğunun evlenene kadar kesinlikle cinselliği bilmemesi gerekiyor. Kesinlikle cinsel organına neredeyse bakmaması gerekiyor. Daha sonrasında evlilikle beraber de eşini tatmin etmesi gerekiyor. Yani kadın bir meta, diğerinin tatmin aracı. Şimdi bu kültürde büyüyen, bu algıyla büyüyen bir kadının kendi cinselliğini tanımasını, partneriyle sağlıklı bir ilişki kurmasını, partnerine neyden zevk alıp neyden zevk almadığını söylemesini nasıl beklersiniz? Çünkü şunu söylüyor toplum: cinselliğinden haz alan kadın kötü kadındır. Diğeri de kutsal iyi kadındır, kutsal annedir. Bu ayrımı çok keskin biçimde yapıyor. Aslında kadınlar kötü kadın veya işte kutsal kadın olarak ayrılmıyorlar. Kadınlar insan ve kadınların bir cinselliği var ama bunu tanımayan bir kadının orgazm olmasını bekleyemezsiniz. Talep etmesini de bekleyemezsiniz. Zaten bu birçok ilişkide söylenebilecek bir şey bile değil. Ama lütfen bunu fark edin. Sizin haz alma hakkınız var ve orgazm olma hakkınız da var. Bundan utanmayın, bu utanılacak bir şey değil. Kadınlar kendinize değer verin, kendi bedeninizi sevin ve kadın cinselliğinin ayıp olmadığını bilin. Tıpkı erkek cinselliğinin ayıp olmaması gibi. İyi akşamlar diliyorum, hoşça kalın.